Türkiye yüzyılı dedik. Bu yüzyıla girdiğimiz bu ilk günlerde şunu söylüyoruz. Her alanda atılımların yaşandığı son 20 yılda en büyük hamlelerden birini savunma sanayi yaptı ve savunma sanayimiz bugün güçlenen Türkiye'nin yükselen yıldızı haline geldi ve bir kritik kütleye erişme ve bir zincirleme reaksiyonu oluşturma ve eşiği atlama sürecinin şu anda yaşandığını söyleyebiliriz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde Mayıs 2004'te yapılan Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde alınan kararlar bir milat teşkil etti denebilir. Çünkü oradaki irade dış alımlar bitecek, mümkün olan her şey Türkiye'de yapılacak iradesi çok net bir şekilde ortaya kondu ve milli projeler başladı. Sektörümüzde bugün 2000'e yakın firmamız var. Ülkemize ekonomik anlamda ve katma değer anlamında en büyük katkıyı oluşturan bir ekosistem bu. Bu kapsamda yürütülen 750 aşkın projemiz var. Ve bu faaliyetler sonunda 10 milyarın çok üstünde bir 10 milyar doların çok üstünde bir ciroya erişmiş durumdayız ve bu yıl 2022 yılında 4.4 milyar dolar bir ihracatla kapatmış bulunuyoruz. İnsansız hava araçlarında artık dünyanın en iyi ürünlerini üretir ve kullanır hale geldiğimiz gibi bu ürünlerin kullanım konsepti, hareket alanındaki uygulamaları ve taktikleri açısından da Türkiye'nin eriştiği kabiliyet başka hiçbir ülkeyle kıyaslanamayacak derecede ileri seviyeye gelmiştir. Muharip insansız hava aracımız Kızıl Elma beklenenden de önce bir tarihte ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bundan sonra artık muhtelif manevra testleri, manevra zarfının çeşitli uçlarının zorlanması, muhtelif silah, füze ve sistemlerin uçağa entegrasyonu, atış testlerinin yapılması gibi bir dizi faaliyetle yoluna devam edecek ve hareket alanında hizmete girmek için gün sayıyor olacak. Boyga, Togan gibi çeşitli fonksiyonlara sahip mini İHA'larımız ve bunların kamikaze versiyonları ailelere eklendi ve eklenmeye devam edecek. İHA'larımızdan GPS olmayan sahalarda görev yapabilme kabiliyetini oluşturduğumuz Kerkes projesini de tamamladık ve teslimatını yaptık. Hareket alanında kullanım konseptlerini de geliştirerek yolumuza devam edeceğiz. Tabii insansız sistemler geleceğin muharebe sahasını oluşturacak ve zorlayacak diyoruz. Bu anlamda da sadece SİHA'larımız, İHA'larımız değil, insansız deniz ve kara araçları, denizaltı araçları gibi konuların da gündemimizde olduğunu, çeşitli seviyelerde çalışıldığını ve muhtelif ürünlerinin 2022 yılında sahada denendiğini, bazı tatbikat ve harekatlarda deneme kullanımlarının yapıldığını söyleyebiliriz. Tayfun füzemiz kamuoyunda duyuldu ve Tayfun'un da Kendi içinde bir süreci var. Daha sonraki adımlarımızda da 2022 yılında gösterilen başarının çeşitli örneklerini 2023'te de görmeyi planlıyoruz. Muharip insansız savaş uçağımız Bayraktar Kızılelma'nın çeşitli uçuş ve manevra testleri ve mühimmat entegrasyonları gerçekleştirilecek. Zamanı geldikçe atılan mühimmatların çeşitleri ve başarıları konusunda paylaşımlarımızı göreceksiniz. Kızılelma'nın yapacağı manevra ve hız rekorlarında zaman zaman duyuruyor olacağız. Özgür projemiz kapsamında aviyonik modernizasyonu tamamlanacak ilk F-16'ları teslim alacağız. Önümüzdeki günlerde Akıncı İHA'mıza, TİHA'mıza entegre edeceğimiz AESA burun radarı da önemli bir gelişme ve teknoloji olarak sahada yerini alacak ve aynı zamanda F-16 modernizasyon programının bu Viper versiyonu dediğimiz seviyeye getirilme sürecinin en önemli adımlarından birisini de teşkil etmek üzere F-16'larımıza AESA burun radarları takılacak. Uzun menzilli hava savunma ve füze sistemimiz Siper'i hizmete vereceğiz. Aynı zamanda Siper'in yine menzil, irtifa ve balistik önleme kabiliyetlerinin geliştirilmesinin de devam ettiği bir yıl olacak. Bozdoğan görüş içi ve Gökdağ'ın görüş ötesi füzelerimizin ilk entegrasyon ve teslimatlarının da yapılmasını bu yıl bekliyoruz. Gökdeniz yakın hava savunma sistemini gemilerimize entegre edeceğiz. Erken ihbar radar sistemi ERALP ve taşınabilir elektronik taarruz sistemi MERT gibi yeni elektronik harp sistemlerini envantere almayı planlıyoruz. Savunma sanayi ve ürünleri meselesinde harekat ortamındaki etkinlik ve Türkiye yüzyılını inşa etme konusunda bu alanın ne kadar önemli olduğu meselesinde farkındalığımız son derece yüksek. Bu konuda hayallerimizin konuşulduğu ve gerçekleştirme yönünde de ayaklarımızı yere basarak ve emin adımlarla yürüdüğümüz bir yıl olmasını temenni ediyorum. 2023 ihracatı için işte 2024 rakam, 2022 rakamlarımızı beklediğimiz ölçüde yakaladık ve aştık hatta. Tabii duruma bağlı olarak biz 6 milyarı çok rahat gözümüze kestiriyoruz ama onun üstü de olabilir. Gidişata bakacağız. Herhalde belki ilk çeyrekten sonra rakamları biraz daha netleştirecek hale gelebilir. Çünkü imzalar falan ona göre netleşiyor. Ama şu anda 6 milyar dolar gibi bir hedef çok rahat görünüyor gözüme ama çok daha üstü de olabilir. Tabii ODTÜ'de bu faaliyet her, her yıl hemen hemen yapılıyor ve sorunsuzken Malum yani milli unsurlardan yoksun diyebileceğim veya işte Türkiye'deki savunma sanayi sektörünün gelişmesinden ve ürünlerinden kim rahatsız olur? Malum terör örgütü ve iltisaklardan başkasının olmayacağını düşünüyoruz. Onlar kaynaklı bir densizlik diye düşünüyorum. ODTÜ Teknokent var. ODTÜ'nün içinde bir dizi savunma sanayi şirketimiz faaliyet gösterirken bu faaliyeti sabote etme faaliyetinin bir anlamı yok ve bir sivrisinek vızıltısından başka bir şey değil ama kimlerin ne tiniyetli olduğunu da gösterdi diyebiliriz. Kritik ve stratejik hiçbir ürün ve teknolojide dışa bağımlılığı kabul etmiyoruz. Bugün bize vermek için yalvarsalar dahi. O açıdan biz dersimizi aldık. Burada durmadan yola devam edeceğiz. Bu konuda kararlıyız.